Bu bayağı güzel duruyor. Şimdi burgerlerimizi söyledik.
Evet.
Beklentini alayım önceden.
Şöyle söyleyeyim. Geçen hafta Zula bu...
Önceden duyumları falan burası hakkında.
Tamam. Bir şey duymadım. <laughs>
Benim zorumla geldin galiba.
Özür dilerim MasterChef Serhat Doğrama.
<laughs>
Neyse işte okuyamıyorum şu anda.
Evet, yok.
Çünkü tersten.
O kişi, şu kişi.
Evet. Bugün burgerden tövbeliydim ama sırf Süleyman istediği için tekrardan burger yemeye geldim.
Allah Allah.
Beklentim burgere tekrardan ısınmak. Denedikten sonra yorumlarımı paylaşacağım.
Tamamdır. O zaman yemeği bekliyoruz.
O zaman senin beklentilerin.
Benim beklentim yok ki.
Evet Süleyman, beni buraya neden getirdin? Ne düşünerek getirdin?
Benim beklentim yok, sadece YouTube'a içerik çıkarmak için getirdim sana.
<gasps> Evet, ne duydun?
Kendimi de o yüzden getirdim.
Burayla ilgili ne duyduğun için geldin? Nereden gördün burayı?
MasterChef olduğu için gördüm.
Instagram'dan mı gördün yoksa adamı mı tanıyordun?
Adamı tanıyorum. O kadar.
Aa, tamam. Bu kadar.
Ama güzeldir herhalde ya. Doyalım.
MasterChef'te derece oldun mu? Dereceye girdin mi orada?
Şampiyon oldu işte.
Aa, <laughs> özür dilerim Serhat.
<laughs> Öyle.
Bilmem ne bilmem ne.
Bir de şehrin en iyi hamburgercisini arıyorum.
Oo, iddialı bu.
O yüzden geldim.
Daha önce nerelere denedin?
McDonald's. <laughs> Burger King. Geldi yemeklerimiz.
Oley!
Bu bayağı güzel duruyor. Üstündekiler ne bilmiyorum ama.
Deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Ama çok şey, neyle deneyeceğim? Bununla deneyeceğim.
Ya al eline ya.
Kanka üstüne elini alamam. Çok soslu.
Ha, hayır şöyle alacaksın işte.
Ama şu üstündekini denemek istiyorum. O zaman...
Güzel bir sos.
Lezzetli şey.
Bu chicken burger. Bu da benimki işte.
Benimki işte. White burger.
White burger, white burger.
Daha ne yediğini bilmiyorsun be usta. Bunlar da değişik soslarımız arkadaşlar.
Hangisi hangisi bilmiyoruz.
Evet.
Sadece şu közde olan olabilir.
Olabilir. Evet, közlü köz kokuyor.
Şu, bunlardan biri de ballı hardallıdır.
Şu. Bence. Evet bu. Vallahi da. <laughs> Acı ama sosu.
İlk ısırık.
Güzel. Ama acı birazcık.
Tamam.
Ama güzel.
Böyle.
Güzel mi?
Güzel. Ekmeği güzel. Neyse yedikten sonra.
<laughs> Dayanamayıp yemeye başlıyor.
Evet.
Arkadaşlar yine ben. <laughs>
Şöyle bir göstereyim ilk önce.
Evet, bayağı yedik biz iki tane aç insan olarak. Tavuk burgerini beğendim.
Şuradaydı. Bitirmiş zaten.
Birazcık acı sosu var ama bence acı sosu güzel bir acılıktaydı yani bence.
Evet.
Bir tık acıydı ama güzeldi yani. O sos tavuk burgere yakışmış. Öyle söylenir bizim orada. Ondan sonra tavuk burgere puanım 10 üzerinden 8. Çok abartmayalım. Patates kızartmasına gelecek olursak. Patates kızartmasının üstündeki cheddar sosunun dolması beni hoşnut etmedi.
Birisi.
Ve verdiğimiz paraya göre porsiyon da küçük bence. Ondan sonra aşırı wow değil.
Şeyden dolayı büyük ihtimalle o sostan dolayı fiyat bayağı arttı.
Evet, olabilir. O yüzden patates kızartmasına puanım 7.
Aynen.
Süleyman'ın white burgerini denedim. Bence kötüydü.
<laughs>
Köftesi çok kötü. Bence ben Zula'dan sonra yani köfteli aynen burgerlere çok soğudum.
Evet. Sen kırmızı etten.
Ona puanım 5. Cidden 5. Bir eti çok kötü gerçekten ama bence eti kötüydü gerçekten.
Ha, çok da kötü değil de kötü. Allah Allah.
Ama şeyleri güzeldi.
O kadar da gömmeyelim.
Tavuk burgeri gerçekten çok güzel.
Evet.
Ben bir daha yemeğe gelirim mesela tavuk burgeri.
Belki tavuk burger denemeye ben de gelirim.
Evet, tavuk burgeri cidden iyi. Soslarına bayıldım. Özellikle ilk defa denediğim bir şey var şurada.
Köz.
Közlenmiş sos. Bayağı iyi. Ballı hardal sosuna aşık oldum.
Şu.
Sonra evet, bu belli oluyor zaten. White sos da bence güzel. Hatta şeydeki sostan daha güzel. Neydi o geçen gittim? Zula. Zula'nın <laughs> sosundan çok daha güzel. Zula'ya göre çok daha iyi. Gelmenizi daha çok öneririm. Genel olarak mekan önerim sakin, tatlış bir yerde. Böyle temiz hava alabileceğiniz için ferah gözüküyor. Biz biraz hava alalım diye dışarıda oturduk. Çünkü sabahtan akşama kadar ofiste olduğum için yoruluyorum.
Evet. <laughs> Tamam, kendini övmeyi bırak.
Neyse bu bilgiyi de verdim. Ondan sonra genel olarak yere puanım da 7,5. Bu kadar. Süleyman, ne düşünüyorsun?
Çekinemeyiz, evet. Şimdi bir gurme Süleyman olarak <laughs> güzel, okey. Hani lezzetli her türlü zaten de. İlk başta burgerden başlayalım. Burgerin ekmeği bayağı iyiydi, bayağı yumuşaktı. Hani lezzetliydi. Tek ekmeği bile yerdim yani. Sosları bandırarak. Güzeldi. Ondan sonra içi biraz yoğundu. Hani yok white sosu, yok marulu, yok karamelize soğanı, bayağı şey koymuşlar. Keşke birkaç tık bir şey çıkarsaydım. Bir de köftesini lezzetli bulmadım arkadaşlar. Hani beğenemedim onu. O şekilde. Patatese gelirsek normal bir patates kızartması. Üstüne işte white burger özel patates kızartması yapmışlar. İşte karamelize soğan, bir şey peyniri böyle eritilmiş koymuşlar ama böyle gelirken çok birden soğudu bence. Ve o soğuyan peynir hani patatesle çok birleştirdi, böyle çıkmıyordu patatesler. O yüzden kötüydü. Hani sade söyleyeyim patatesi gelirseniz siz. O şekilde.
Soslara gelirsek sosların hepsi başarılıydı bence.
En sevdiğin sos hangisiydi?
Tabii ki de közlenmiş.
Peki tavuk burgeri denedim. Onun hakkında düşüncelerini.
Denedim o benim söylediğim köfte burger, yani white burger'e söyledim ben. Hani white burger'e göre daha iyiydi bence. Daha lezzetli ve bir tık baharatlı ve acılı o. Ona dikkat edin. Onu daha başarılı buldum. Çünkü tavuğu bayağı lezzetliydi onun.
Sen hamburgerdeki sadece eti eleştiriyorsun o zaman.
Evet, şu an etini bayağı beğenmedim. Bir de içi bir tık işte sosu
Pişmesinden dolayı mı acaba yoksa başka bir şey mi?
yok, köftesi lezzetli değildi.
Köftesini beğenmedin.
Köftesini beğenmedim.
Evet.
O şekilde puanlamaya gelirsek burger puanım 6,5.
İyi.
Yani patates, normal patates kızartması üstüne soslu söylerseniz okey. Hani buna bir puan vermeye gerek yok bence. Soslu gayet yüksek. 10 üzerinden 9 bir puan verilebilir. Köfte tavuk burgerde 8 puan alır gibime geldi. Kola da bildiğimiz kola. O şekilde. Fiyat performansa gelirsek de normal bir tık üstte olan bir fiyat performans.
Sıradaki... Ha, evet o.
Yani 149 ne kadar ödedim ben mesela? 50, 250, mesela 230, 240'da çıkıyorum galiba. Yani fiyat performansı da 7 falan yani. 6, 7.
Doyurucu muydu peki?
Yok. Yani 1,5 porsiyon olsa doyardım şu burgerden.
O önemli bir soru bence.
Şu an mesela %80 falan doydum.
Anladım. Bir daha gelir misin buraya mesela?
Gelmem.
<laughs> Tamam. Bu kadar. Çekemiyorsun herhalde.
O kadar.
Bu kadar.
Bay bay.
Bay bay.
Bu kadardı.